Nasılsın ya?
Nasılsın?
Sen nasılsın bakayım? Yuruna gel. <laughs>
Nasılsın?
Nasılsın?
Ben Hasan, bilin beni tanıdın.
İskelen değil mi?
Yo, Hasan Hastürerim.
Ha?
O şu bana derdin uzun evliya.
Püh.
Hatırladın değil mi?
Ha, kaç sene var seni görmeyeli?
Ya.
Neredesin şimdi?
Havadis gazetesini yayınlarız.
Yeni çıktı o hadis.
Ya.
Ha?
Evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu hangisidir?
Bizim bize işler Gürsel Dağ.
Nerelidir?
Lefkeli.
Ne?
Yaptıydık ya şeyhim geldiydim başarama yolladı. Ben de röportaj yaptıydık.
Alın da götürün be.
<laughs>
<laughs>
Denktaş Bey öldü Şeyh Efendi.
E öldü gitti.
Ne diyecek?
Öldü. Hepsi.
Nasıl bir adamıdır?
Şimdi ölülerin hesabını ben görmem. Başka sual sor.
Peki. Bu kadar dünyanın her yerinden insanlar buraya gelir.
E, o fakir.
O Şili'deki madenciler de geldi.
İyi. Efendim.
Şili'de madenciler de buraya geldi. Dünyanın her yerinden insanlar buraya gelir.
Bismillahirrahmanirrahim. Demek ki mıknatıs olmasa zahiri mıknatıs var, manevi mıknatıs var. Görünen mıknatıs var, görünmeyen var. İnsanlarda da var. Neye sormazsın? bin beş yüz sene evvel gelen bir kimsenin efendim arkasına nasıl iki milyar adam var şimdi? Neye sormazsınız?
Evet.
Bir çöllerin içerisinde efendim anadan babadan yetim bir çocuğun kırk yaşında ben Allah tarafından gönderilmiş peygamberim, bütün batılı yıkacağım, putları kıracağım, sizi Allah'ın yoluna döndüreceğim dedi.
Yo.
Hala bak gittin gördün. Kabe'yi gördün.
Gördüm.
Kaç bin seneliktir Kabe?
Tavaf ettik, döndük. Ne gerek?
Kaç seneliktir? Yedi bin senelik Kabe. Beş bin senelik. Bir gün etrafında tavaf durdu mu?
Hiçbir zaman durmaz.
Ne için maneviyata inanmıyor bu Kıbrıslılar?
Niçin inanmıyor?
Öğretilmiyor.
Okutulmuyor. Bu mühim, mühim bir sualdir.
Ama okutacak Şeyh Efendi. E, baktığım zaman ben bu camilerdeki insanlar, insanlara maneviyatı öğretecek durumda değildir.
Yoktur. Verem. Kifayetsizdir. Kifayetsizdir. Yani yeteneksiz dersiniz siz.
Hı hı.
Uydurmaca.
Peki ne yapılması gerekir? Yani
Yetiştirilmesi lazım. Bize bir kitabımızdır Kur'an-ı Kerim. Kabirde bile soracaklar. Kitabın nedir? Rabbin kimdir? Nebin kimdir? Kitabın nedir? Kıblen neresidir? Mezhebin nedir sorulacak. Kabir sorusu derler. İmam durur da başında ayağını vurur. Bilmem denktaşın başında durup da söylediler mi?
gelirken Kemalettin Bey'e de söyledim. Dedim ki ben isterim yürekten inanayım. Çok sizi çok sahip seviyorum. Ama bu inancı bana verecek ve izah edecek din adamı yok.
Verecek. Şimdi şey, gene adını unuttuk.
Hasan.
Hasan.
Benim Hasan.
Hasan Hüseyin nereydi? Kalpleri açıktır bunların.
Şüphesiz.
Hile kaldırmazsınız siz.
Yok.
Anladın? Hüseyin senden berbat. Hasan'la Hüseyin ağa iki tanesi buraya geldi bana. Gelirlerdi eski ihvanlardan. Bu Bağlı köyün şeyi eşrafından Hasan Hasan dayı derdik biz ona. Ben Hasan dayı dedim. Siz mi akıllı, Hüseyin mi?
Bir soru portre de çalış yakından.
Hüseyin mi? Hüseyin bu hanginizdir? Şöyle dedi bana. <laughs> Biz akıllıyız, bunlar da deli dedi. Nereden bildin? Hangi köye gitsen, hangi mahalleye gitsen, Hüseyin, Hüseyin dayı sorduğum vaktinde efendim ama bu Deli Hüseyin demişler. Deli Hüseyin. Ve hiçbir yerde size akıllı diyen var mı? Hanginiz varsa hepsi Deli Hüseyin.
Peki Hasanlar deli değil?
Deli Hasan diye var mı diyor.
Yok.
Biz akıllıyız dedi. O daha deli.
Bizim toplumumuzda Allah rahmet eylesin, Rauf Denktaş'a da cemaat.
Toplum deme.
Ne diyeyim?
Tabii
Cemaat. Bizim cemaatimizde.
bir millet var mı dinini değiştiren ve Hasan bir.
Yok.
Nedir bu gevezelik bize?
Maziyle aramızı kesmek içindir. Geçmişini bilmeyen geleceğini kurtaramaz.
Peki, Denktaş Bey bana dediydi ki biz Atatürk başladığı zaman o laiklik deyince biz dinle ilgilenmekten uzak durduk. Onun için bu toplumun dini zayıf kaldı.
Bizi okutmadılar ki. Bizi okutmadılar.
Yani bak güneyde İngiliz okuluna giderler. Rum öğrenciler kiliseye gider, Türk öğrenciler camiye gitmez. Geçenlerde götürmüşler kendilerini şeye, Rum tarafında hem bir kilise geçsinler hem Hala Sultan'a.
Camiye.
Bizim Türk öğrenciler Hala Sultan'a gidince girmemişler camiye.
E, temiz değiller.
Yok, girmediler. Yani niçin böyle bir zayıflık var?
Öğretmediler.
Kim öğretecek?
Efendim,
Kim öğretecek?
hükümet öğretecek.
Hükümet inanır mı?
E, hükümet inanması başımıza ne durur?
Peki inan, inanmazsa insanlar, maneviyatı zayıf kalan bir toplumun başına ne gelir?
E, e, bela gelir.
Bela gelir.
Bela gelir.
Yani Rum tarafında kilise, ben sizinle beraberim hatırlarsanız bir din kompoz sempozyumuna gittiydik.
Anladım.
Hatırlarım. Çok güzel bir konuşma yaptıydınız.
Ha.
Vardım ben orada. Rum tarafında kilise var. Bizde onun karşılığı yok.
Yok. Çünkü Rum Hasan Bey dine dayalı devlettir. Bizimki laiktir.
Laiklik işimize yaramadı.
E laiklik dinsizlik demek.
Laiklik din devlet, yani her din olsun demek.
Yok, yalan. O yalan. Dinle devlet ayrıysa bize hakkımızı versin, karışmasın.
Böyle gidersek geleceğimizi nasıl görürsünüz?
Böyle gidersek süpürülürüz. Lakin döneceğiz.
Maneviyata bir dönüş olacak.
Anladınız siz ben söylediğimi.
Çok iyi anladım.
Madem ki laiklik dinin devletten ayrılmasıdır. Peki bize ne hükmeder laik hükümet?
Hiç karışmasın.
Karışamaz. Karışamaz. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru.
Laikliği bize tarif ettiler. Dinin devletten ayrılışı.
Peki Türkiye'de şimdi daha dinci, İslami bir iktidar var.
E, Türkiye Müslüman. seksen milyon Müslüman. Biz bu içeride efendim bir avuç insanız.
Dinimiz zayıf.
Öğretmediler oğlum. Öğretmediler.
Öğretmen yok ki öğretsin.
Dini öğretecek öğretmen yok.
<laughs> Muallimlerimiz bilmez. Çünkü okutmadılar. Okutmadılar.
Aile yapımızda bir ailelerde bir çözülme var.
Evet. E, aile ne bilsin?
Ay hayır, aile yapımızda çözüldü ahlaki olarak.
E, aile yapımız da gitti. Aile kanunu getirdi küçük. Denktaş'ı imza etti. Efendim, <laughs> şeriat mahkemelerini getirdi küçük. E, kaldırdı. Efendim, e, Denktaş'ı da kabul etti. Efendim, müftiliği karıştırdı, evkafı karıştırdı. İslami müesseselere devlet girdi. Giremez. Layıksa bu memleket müftülüğe karışamaz. Evkafa karışamaz, camilere karışamaz, vakıfa karışamaz.
Ama Evkaf şimdi işte otel otel yaptı, gazinoculara kiraladı.
Nasıl? Otel deme ona. Ben sana söyleyeyim Türkçesini. Kerhane yaptı. Night Club'la doldurdu burasını. Yanlış mı?
Yok.
Kaç tane var bilir mi?
Sayamadım. Yolda gelirken saydım da.
beş yüz tane var dediler bana. Ve bir bakanınız demiş ki bu sene bizim gazinolardan ve night club'lardan bu kadar milyar karımız oldu. Bu ayıp değil mi? Bu hükümet hükümeti mi? Night club işleten adama ne derler? Sen söyle. Kerhaneci demezler mi? Ha?
Evet, evet.
Bu sıfat yakışır mı bize? Ayıplar olsun bu hükümete.
Yani elinizde güç olsa ilk neleri düzeltirsiniz?
Ati kulli hakkın hakka. Bu peygamber sözüdür. Hak sahibinin hakkını hak ver. Bizim hakkımız bir Müslüman. Bizim hakkımızı versin, karışmasın. Kendi idaresini yapsın. Başka istemeyiz. Ne evkafa karışacak, ne müftülüğe karışacak, ne medresemize karışacak, ne camimize karışacak.
Peki Şeyh Efendi, anladım.
Anlıyor musun?
İnsanlar der ki ne oldu bize de saygı ve sevgiyi kaybettik.
E işte dindir, saygı, sevgi. Saygı, sevginin kaynağı dindir. Yani inanan, inanan kimseye kalbi akar. Sen kalbinde muhabbet buraya gelir mi? Ne gelecek buraya? Giden şey, nail kulüp orada bak seni bekler.
Başımıza da bir kaza gelecek. Gitmeyin Şeyh Efendi. Allah göstermesin.
E, Allah düşürtmesin.
Allah düşürmesin.
Doğrudur.
Ekonomi, dünyada ekonomik krizden bahsedilir. Siz çok güzel yorumlarsınız. Ne olacak?
Kim yorumlar?
Siz güzel anlatırsınız. Neden dünya bu hale düştü?
<laughs> Ve Hasan Bey, seni akıllı zannederim ben.
E kafam büyüktür.
Bu, bu paradır.
E işte.
Ve Hasan Bey, sen akıllı adam diye geldin bana. Dünya kurmalı hükümetler, devletler kağıt para bassın be. Bu param be. Bu ne parası?
Türk parası.
Türk'ünkü öyle, Rum'unki öyle, İngiliz'in öyle.
Ama Amerika doların üstüne bir de o yazdı ki Tanrı'nın,
Bize ne? Yazdı, we trust in God.
evet,
Yazsın. İstediğini yazsın. Para kıymeti altın ve gümüştür. Altın ve gümüşü kaldırdı piyasadan, koyduğu bilmem neler şeye, kendi kasalarını çıkardı, bunu verdi bize. Sonra kriz var. Kriz bundan <coughs> al onu.
karşılıksız paradan, karşılıksız para
E bu para mı?
kağıttır.
Bunu ben de basarım. Sen de bassan. Offset bundan daha parlak satar. Al sana vereyim. Hadi koy cebine.
Hatıra. Zengin olduk, on liralık adam olduk.
İşte. Beş liralık da var.
Yani dünyanın gidişatını işte derler ki, hayır dünyanın sonundan da bahsederler.
Bitti. Dünyanın sonunu başını işte topluyoruz. Dünya kurmalı, efendim, kıymet ölçüsü altın ve gümüştür. Değil mi?
Evet.
Neye kaldırdılar?
Amerika kağıdıyla dünyayı idare etmeye.
E bir Amerika mı ya? Bu devletleri hep başka mı? Ne yüklenin yalnız Amerika'ya? Rus'u öyle, Çin'i öyle, Japon'u öyle. Türk, Türk ne yapsın? O da bastı.
Bu Arap ülkelerin, evet.
Bak bak. Sultan Abdülhamid cennet mekan beş buçuk milyon altın <coughs> hazinelerde bıraktı. Bu İttihat John Türkler geldiğinde haberin var mı?
Evet.
Ha?
Yok, şimdi duydum.
Reşat altını şimdi millet alnına koy. Hani senin altının?
Ne yaptın altınları?
Altınların yerine işte ekonomi dediler.
Nerede? Kağıtla oynuyorlar millet. Bu başka mesele. Yani bunları açarsak geri yarısına kadar gider.
Peki biz Kıbrıs Türk'ü kalkınabilecek miyiz?
Hay hay.
Nasıl kalkınabiliriz?
Demin dedim. İşi ehline ver kaldırsın.
Bunların ehli değil bunlar.
Bunlar iktidarsız iktidardır. İktidarsız iktidar olmaz. Beni kolay adam zannetme sen.
Şeyh Efendi sizi al, estağfurullah diyebilir miyim ben? Ne işim var burada?
Hangi bilmem ne gelirse gelsin buraya, hakkını vereyim ben kendine.
Amen.
Anladım, çok iyi anladım.
Bir kişi gelip de bir sual sorar mı bana?
Gelmezler.
Gelemez. Gelemez.
Dünyanın o bir ucundan gelirler, bizimkiler Lefkoşa'dan gelmez.
Gelir. Bak işte. Gördün mü onu? Bu iki milyara hükmeden adamdır.
Papa.
Papa, Katolik dünyasının. Biz burada iki kişiye hükmetmeyiz ama maneviyatımız hükmettirir.
Amen. Amen.
Verdim o kitabı sana, al oku.
Okuyacağım.
İngilizcen var mı?
Var var.
Bu herif bizi sahip geliyor. Bizimle görüşüyor. Buradaki ev, bu kocamanlardan bir kişi gelir buraya.
Gelmezler.
İşlerine gelmez. Burada adam ister, bana konuşacak. Ben dünya Allah'ın izniyle sallarım.
Amen.
Kolay adam değilim.
Değilsiniz. E, kolay adam olsaydınız Şeyh Efendi buralara kadar gelir miydiniz?
E burada işte bir şeyleri
Ha, yapma, yok. Bir kuru kalabalık var, bir de inançlı topluluk var.
işte gelirler fakirler, onlar gelir. Bizim çocuğu, çoluk çocuğumuz, gençler yine bazıları gelmeye başlıyor. Çünkü yollarının çıkar yol olmadığını biliyorlar, görüyorlar artık.
Gençler gelmeye başladı mı Kıbrıslı?
Var.
Ne gelirler, ne isterler sizden?
Çünkü manevi <laughs> istek aratıyor. Acıkan adam ekmekçi dükkanı arar, açı arar. Yani maneviyattan bu çocuklar susamış. Tatmin olunacak şey ararlar.
Şimdi çocuklarımız terbiyesiz oldu, saygısız oldu derik.
Efendim,
Çocuklara yüklenirik hep. Gençlere yüklenirik. Onlar yanlış yapar, onlar saygısız oldu diye.
e, öğretmedik. Öğretmedik. İnsanın kıymeti edebiylendir.
Peki işte Kıbrıs sorunu hallolsa biz ne yapacağız?
Efendim,
Kıbrıs sorunu.
sorun budur. O sorun değil. Burası senin, burası benim deme değil. İnsanımızı biz sahiplenelim.
Hmm. Topraktan evvel insanı sahiplenmekle.
E insanı sahiplenmadı ki. Kıbrıslılarla şimdi sor, git e, e, mülakat yap bakalım ne cevap verecekler. Köylüye sor. Şehirliye sor. Kadınla sor. E, sen içindesin, sen bilin bilmez değilsin.
Bilirim.
Evet. Türkiye'nin burada efendim adına su içerdik. Burada kaç tarihine kadar efendim elli tarihi ki İngiliz burayı bırakıp gittiği vakite kadar. Sancağı öperlerdi. Denktaş Bey geldiği Sarayönü'nde e, e, Bangera'yı indirdi, Türk bayrağını çekti. O kadar aşıktılar. Şimdi görmeyi istemiyor. Ne için?
Anladım. Çünkü kendimize güvenimiz işte yok oluyoruz diye endişe duyarız.
Siz doğmadınız o vakit. Birden biz. Bizim ekranımız da kalmadı şimdi. Denktaş bilen, bilen adamdı, gitti o da.
Doktor da gitti daha evvel.
Doktor da haber gitti. Efendim Katar'ın insanları bilmem nesi.
Evet. Hepsi gitti.
Evet. Her şey kaldık seninle ben dediği gibi.
Biz kaldık.
Efendim, işte bu. Yani mesele böyle. Bu yarım saatlik mülakatla iş hallolmaz ki.
Peki Kıbrıslı Türklere Şeyh Efendi'nin mesajı nedir?
Efendim,
Kıbrıslı Türklere mesajın nedir?
ben hükümete söylüyorum. Bu köyleri siz oynattınız. Ormanları kapattınız. Bu Dillirga tarafı çobanlıkla geçinirdi. Karpas tarafı çobanlıkla geçinirdi. Ormanlarında hayvanları yetkileri, keçileri yasak etti. Bu adamlar kahvelerde oturur, hükümetten para alır. Bu hükümet mi? Türkiye açtı ormanları. Bu hala hayvanata ormanı açmadı. O insanlar e, e, bizlenip duruyor, kahvelerde oturuyorlar. İş yok diyor.
Evet. Şeyh Efendi gene döneyim geriye. O Şili'de madenciler yerin altında kaldı.
Ha.
Ve kurtulduktan sonra buraya geldiler.
E sor yerlerine.
E nereden bulup sorayım? Sizi gördü, gördüklerini söylerler. Orada yani sizi İngilizce de bilmezler, Türkçe de bilmezler.
E görmese gelme.
Nasıl bir güç onları Allah.
Allah dinini gözetir. İslam hak dindir.
Ama onlar Müslüman değildi.
Müslüman oldu.
Müslüman oldular gelir.
Ne zannettin ya?
Dünyanın değişik köşelerinden, derdi olanlar, dünyanın en uzak yerlerinden, derdi olanlar insanlar derman için size gelir.
Evet. Gelir.
E doktora gitmez, oraya gitmez, niye Şeyh Efendi'ye gelir?
İşte bak. Demek maneviyat maddenin üstündedir. Ya burada maneviyata hiç kıymet verdikleri yoktur.
Maneviyat olmazsa maddiyat da çökecek.
Yok, kalbin olmazsa senin vücudun yaşar mı?
Allah razı olsun Şeyh Efendi.
Sizden de.
Ben gelip sizi gelip ben istedim de geleceğim ve bu yani ben ben bu kapıdan huzurundan gelirim.
Çabuk gel sen ne, ne zaman istersen gel. Gel. Yani ah.
Hiç, hiç.
Gel gel. Aklı başında adam gelir.
Tabii.
Ama korkusu olan gelmez. Bunlardan gördün mü hiç?
Bundan gördüm. Gördüm gördüm buradan.
Bunu al, burada her zaman şey çıkar. Bu şeye girersen buraya.
Evet geleceğim.
Nasıl gördün bunu? Mevlevilerdir. Çanakkale'ye giderken tarikatları yasak ettiler.
Gördün?
Halbuki Mevleviler o zaman harba gitti önünde.
Hepsi. Kırk tarikat var. Hepsi muharebeye önde giderdi bunlar. Kestiler, biçtiler, kapattılar, yıktılar. Bak.
Tarikatlar önünde giderdi.
İşte neylerle, baksana ya, heybetlerine.
Evet. Evet.
Gönüllü giden asker bunlar.
Evet.
Al bunun resmini.
Evet. Şeyh Efendi çok teşekkür ederim. Ee, bu, bu hediyeni de ömür boyu saklayacağım.
Ne?
Torunlarıma da geçecek. Cezamız varsa da cezamızı öderik.
Şey, Hasan Bey, Cuma'ya gider mi?
Yalan söylemeyin. Ben bayramları giderim.
Git. Yok git.
Tamam.
Git. Ona şey etme. Her gün dökünür ama iki rekat kıl.
Kesin.
Sen bilin namazını. Hemen şükür namazıdır, guslü. Vücuduna maddi manevi destek gelir.
Evet.
Ve
Çok teşekkür ederim.
biz de teşekkür ederiz. Fes vereyim, giyer mi? Fes giyer mi?
E yok.
Ha?
Yok.
Vereyim giyer misin?
E, giyerim ama yani giyip de sokakta gezmem. Kalan mı söyleyeyim?
Cuma'ya git.
Ha? Tamam.
Şahsiyetine bak.
Bir dakika böyle mi yapalım? Bak bu taraf.
E ya böyle maşallah daha da hoş oldu.
Sana vardır ben şimdi. Şarpoşlar giyer öyle püskül önünde.
Püs. <laughs> Bak yüzüğümüz de var.
Gel tekbir deyin. Tekbir deyim kendini gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber velillahil Öp.
Maşallah.
Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Başın dert görmesin.
Amin. Bak ha.
Amin.
Şimdi
Aldım duayı.
o İstanbul'un şehirde tulumbacılar gibi giydireyim şimdi.
Hay.
Kalk bak. Bak ayna var orada.
Böyle fes kime nasip olur Kemal?
Maşallah. İşte de pek Şeyh Efendi Hazretleri'nin elinden daha ne ister?
Ya.
Maşallah.
Tekbirledim ha başına.
Evet.
Cumaları giyip git, korkma.
Tamamdır. Ya ben korkmam.
Şahsiyet. Hasan Bey, biz Osmanlıyız.
Evet.
Türk bizi kabul etmedi.
Evet.
Tabalığını vermedi.
Evet.
Urmuk'unu da biz kabul etmedik. Bu yer hala Osmanlı'nın tapusundadır. Çünkü T C'nin Kıbrıs'ı Lozan'da İngilizlerden etmeye hakkı yoktu.
Misak-ı Milli'nin dışındadır.
O zaman biz Osmanlıyız hala da.
Osmanlı'dır. İşte bak.
Evet.
Yaşa, bıyıkları da bırak.
Tamam. Büyük bir saygıyla geldim, büyük bir hürmetle ayrılıyorum.
Hürmet görürsün.
Amin.
Sayılasın.
Çoluğumuza çocuğumuza da dua et.
Efendim,
Çoluğumuza çocuğumuza da duanı esirgeme.
ederim. Onlar saadet nesli olacak.
Tamam.
Amin inşallah.
Osmanlıyız.
Evet.
Anladın mı? Ne yapalım? <laughs> Ne fakir? Ne zaman istersen gel be Hasan Bey.
Geleceğim Şeyh Efendi. Hadi çok teşekkür ederim.
Aslansın, hadi.
Hadi şimdi.
Hadi, sen de gel oğlum.
Devamlı gelirim ben.
Hadi.
Oo süper.
Süper, hadi.
<laughs>
Selametle. Hey fakirde. Portakal limon alın ve şeyler.